Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube videosu olarak oyun çekiyoruz. İlk defa oyun videom sayılır bu. İlk defa yani böyle tam ekranda oyun videom. Arkadaşlar birinci seviyeden 15. seviyeye geleceğim. Nasıl? O nasıl oldu? Ne? Bir dakika arkadaşlar ya. Bu ne? Arkadaşlar koşuyoruz. Bu arada ikinci seviyede size bir bug öğreteceğim. Böyle videoların devamla gelmesini istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. Yoruma da yazabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir oyunu yazın. Hatta isterseniz sizin için o oyunu yükleyebilirim bile. Ama nefret ettiğim bir oyunsa yükleyemem tabii. Arkadaşlar işte ikinci seviyede bug'ımızı yapıyorum dedim de. Arkadaşlar şu an olmadı. En baştan başlayalım. Arkadaşlar şimdi koştum. Evet hadi. Arkadaşlar yıldızları falan toplamama gerek yok ya. Zaten ben full şey yaptım. İkinci seviyelik. Normal oynuyormuş gibi olacağım. Şimdi bug'ımızı gösteriyorum. Bu çubuğu aşağı atıyoruz. Bakın. Oyunun yapımcısı ve kedi. Kedi öldüğü için bu arada yapmış. Zaten oyunun yapımcısı. İsterseniz YouTube'dan bakabilirsiniz. YouTube'dan araştırıp bakabilirsiniz. Zaten benim kuzenim gösterdi bunu bana. Kuzenim de YouTube'dan bakmış. YouTube'da karşısına çıkmış kuzenimin. Arkadaşlar kuzenimle ben eskiden bu oyunu vallahi neredeyse bir yılda bitirdik. Ama ben bu sefer 2 günde bitirdim. Dünden önceki gün başladım. Sonra dün bitirdim. Bu kadar arkadaşlar. Bugün de video çekiyorum yani. Arkadaşlar şimdi daha sonra da bundan sonra ne geliyorsa onu yapabiliriz. Bu yeşil tepelerden sonra. Hop. Bu sefer olmalı. Yes. Altın. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yanlışlıkla yeşil tepeleri geçersem annem biraz bana kızabilir. Neyse arkadaşlar ilerleyelim. Vurdum diyorum ya. Hadi bakayım.
Tamam, görüşürüz. Hadi. Hala da yuvarlanmaya çalışıyor ya. Hadi. Arkada. Allah'ım ya. Ah. Ha, sonunda. Arkadaşlar zıpladım. Yine zıpladım. Hadi ne oluyor? Şimdi dişlere bak. Şimdi hale bak. Evet arkadaşlar. Hemen seviye 6'da yapalım şunu. Hadi gel ya. Tamam. Ben bunu yapmak için zaten bunu yapmaya çalışmıştım. Onun için bir canım bitti az önce arkadaşlar. Yeşil tepelerde yoksa benim canım niye bitsin? Ben oyunu bitirmiş adamım. Ben 2 günde oyunu bitirmiş adamım. Hadi ya. Yıldız almadı gitti. Hadi. İlerlesin şu. Ne oldu? O zırhla bizi dövebileceğini sanıyor. Bu ne ya? Ha. Boş verin siz arkadaşlar. Hadi attım. Hayır. Boing. Ouch. Diyor bu arada arkadaşlar, fark ettiyseniz. Ouch. Acaba kırmızı topla mı oynasaydık ya? Arkadaşlar yeşil tepeleri bitirmek için daha bir sürü bölüm var. Değişik, birbirinden farklı. Ama biz bitireceğiz tabii ki arkadaşlar. Sadece 15 bölüm. Evet, yıldızı da son anda aldık. Hoppala. Hop. Ha. Evet arkadaşlar, bastım gaza dedim. Ödümü kopar. Nereye ilerliyorsun ya? Ben bittim. Vallahi. Şu var ya.
Hadi. Tamam. Neden bu arada ben hala gümüş duruyorum? Lords Mobile Play Now. Ha bir dakika, şu böyle dursun. Şimdi evet arkadaşlar. Yeşiltepe'de sevdiğim bölümlerden birine geldik. Ama en sevdiğim bölüm ikinci bölüm çünkü gizemli gibi yani. Arkadaşlar buraya koyması biraz saçma olmamış mı? Hayır. <clears throat> Oik. Arkadaşlar son 6 seviye kaldı. Bir dakika ya. Hayır. O neydi? Az daha ölüyordum ya. Hadi bakayım. Bekle şunu bir pataklayalım. Öyle. Boing. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Hemen oynamaya devam edeceğim. Arkadaşlar birazcık daha bekleyin.
O kavgaya bölgede devreye gezen polis ekibi müdahale etti. İki kişiyi de gözaltına aldı.
Tamam arkadaşlar. Evet. Evet. Abi bir dakika ya. Evet. Hayır. Of ya. Hiç sevmiyorum burayı. Evet. Bu kadar. Hayır. İşte buna hayır denilir. Ne oluyor ya? Evet.
Evet. İlerle. Oh. Tek attım. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Ah, neyse boş verin arkadaşlar. Biz kaçtaydık? 11. Evet arkadaşlar başladık. Başladık bugün Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. Altın yol. Leon, Spike, Sen, Crow, Sandy. Bütün hayır. Bekle. Hayır. Maalesef bölümün en başından başlayacağız. Hayır. Arkadaşlar bekleyin lütfen. Hemen şu reklam bitsin.
Kim o kız? Kimle aldatıyorsun sen beni? Sabahtan beri telefon elinde. Ne aldatması aşkım ya? Top Top'taki arkadaşlarımla oyun oynuyorum. Ne oyunu? Ne saçmalıyorsun be? Bak aşkım dinle şimdi. Top Top uygulamasına girdikten sonra Bubble Bomb diye çok güzel bir oyun var. Top Top uygulamasında arkadaşlarınla hem oyun oynayıp hem de onlarla sohbet edebiliyorsun.
Ha, öyle mi?
Hem yeni insanlarla tanışıyorsun hem de onlarla oyun oynayıp eğlenceli zaman geçiriyorsun.
Arkadaşlar bu arada sizde top top var mı?
Tanıştığın insanlarla istersen yazılı şekilde iletişim kurabilir.
Ben yükleyemedim top. Top. Aa, top diyorum ya. Top top. Arkadaşlar siz varsa yoruma ya. Merak ettim çünkü. Hayır. Hayır. Ya bölümün başında gittik ya. Hadi. Hayır. Ya. Arkadaşlar bundan sonra yıldız toplamaya çalışmayacağım. Çünkü zaten full yıldızım var. Arkadaşlar bunlar toplanmak zorunda da nerede? Hayır. Tam dibinde ya. Arkadaşlar ben noob değilim. Ama yeri geldiği zaman da noob'um. Ha. Arkadaşlar bence bu kadar yeterli. Çünkü bayağı bir süre geçti. Zaten şimdi izle de yok. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Bay bay. Bir dahaki videoya görüşürüz. Bir dahaki videoya ahanda bir dakika şunu yapacağız. Ormanın derinliklerini yapacağız. I'yı nedense küçük yapmışlar. Görüşürüz arkadaşlar.